Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hadi arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Video çekiyorum, susar mısın?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün size mezuniyet partisi vlog çekiyorum.
Evet.
Yarın benim partim var, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yarın partimiz var ve hazırlanacağız. Kuaföre gideceğiz, giyineceğiz, süsleneceğiz ve parti yapacağız.
Evet.
Ne yapacağız?
Bir de.
Parti yapacağız.
Evet, var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, parti yapacağız. O zaman ne diyelim? Yarın görüşürüz arkadaşlar.
Dedi arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Parti vlog çekiyorum. Parti vlogumu izlersin, tamam mı? Evet arkadaşlar, mezuniyet sabahından hepinize merhaba. Birazdan eve gidip hazırlanacağım. Arkadaşlar şuna bakın ya, tam bir örümcek adam.
Beni unuttunuz.
Bu da örümcek kadın.
Bana bir... Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Duş falan aldım. on dakika sonra kuaföre gideceğiz. Saç, makyaj vesaire yaptıracağız. Ondan sonra orada giyinip gideceğiz. Of, çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum nasıl olacağız falan. Bu arada Kevin şapkasını ben denedim, takamadım. Umarım takabilirim. Ve Atatürklü kolye taktım, nasıl? Birazdan arkadaşımla kuaföre gideceğiz. O zaman kuaförde çekerim. Gidiyorum. Kuaför çek. Evet, kuaförden <laughs> önce. Kuaförden önce.
Tipimiz de çok kötü. Birazdan sonra yapacağız. İki saat sonra.
Evet. YouTube'dasın bu arada. <laughs> Evet, Sıla Hanım'ın makyajı yapılıyor.
Bu daha birazcık daha şey yapacağız. Üst yok ya.
Hı, kalem.
Kalem çekeceğiz. Aynen.
Anneden onay aldım diyor.
Annemin de kuaför şeyi vardı ondan.
E niye yapmadın?
Çok şey yapıyor.
Yukarı baktım.
Nasıl maşkolar?
Derdin ne Şirin? Hı.
Oha, ne güzel. Wow! <laughs>
Abi şeyi çekelim biz gel.
Evet, kuaförden sonrası arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, parti başlasın.
Saçlarım nasıl olmuş bacım? Aa evet, saçım kaymış.
Mezun tayfa.
Mezun tayfa.
Gidici tayfa.
Hemen benim ifşalar çıktı kız.
Beni çek.
Biz mezun olduk. Ne? Biz videoların devamını getirmedik.
Kanka ben bu halde hayatta getirmem.
Geçti bitti dediler. Bir tanesini getirdik işte.
Ha.
Öldük bittik. Ölüler çiğ köfte yemeye geldi.
Gün bitti. Biz de bittik.
Güzel sonuçlarla bitti.
Evet. Benim için çok kötü geçti çünkü üzüldüm birazcık. Neyse. Şu anda da eğleniyoruz.
Saçımız da hala düşmedi bu arada.
Yemek. Evet. Ben Fera gibi dolanacağım böyle. Yarın da böyle kalacağım.
Evet arkadaşlar, her şey bitti. <laughs> Abimle eve gidiyor oraya. Ay bu ne karardı?
Bugün benim doğum günüm. Hem mutluyum hem sarhoşum.
Çok kötüyüm.
Niye?
Çok yorgunum, çok susadım. Ayaklarım ağrıyor, başım ağrıyor.
Ben öyle eğlenirler falan sandım.
Eğlendik zaten.
Halay çektiler, horon teptiler.
Ondan sonra eğlendik ki pop müzik açtık bir sürü.
Düğüne mi gittik, mezuniyete mi gittik belli değil.
Ay çok karanlık. Ya siz de öyleydiniz.
Kalktım bir üç ayak oynadım, kendime geldim.
Tipime bak. Yorgunluktan ölüyorum. Bayılacağım. Bitti arkadaşlar mezuniyetimiz. <laughs> Ay çok kötüyüm. Öyle işte. Bitti. Lise bitti. Okul bitti. Artık. Artık öğrenci değilim. Neyse ben yatağınıza arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.